Evet arkadaşlar, bugün fotoğraf albümü yapıyoruz. Şimdi birazcık fotoğraf yapıştırdık, sizden önce dayanamadık. Ve üçüncü fotoğrafımızı yapıştırıyoruz.
Biz yaptık bunları.
Evet, yakınlaştır. Arkadaşlara göster anlamında yakınlaştır. Evet. Şimdi böyle büyük çiçek yapıştırıyoruz. Sıra sen yapıştırıyorsun. Evet, sen de yapacaksın. Şöyle bir poster vereyim sana. Şu poster. Yapıştır bakalım.
Poster. Bakın poster.
Ağzını göster, ağzını göster.
Poster böyle dans dolaydı. Göründü mü yüzüm acaba? Dudağım gözündü.
Ağzını göründü.
Gözüm de
Hadi tak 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 tak. Evet arkadaşlar, albümümüz böyle oldu.
Gözüm de göründü. Gözüm de göründü.
Görüşürüz.
Saçım.